Selam, bugün Uranyumtc Box PvP sunucusunu tanıtacağım. Şu an lobisindeyim. Lobisi de var. Kar yağdırmışlar. Yeni yıl diyor bakın burada. Litanyum. Herhalde Litanyum'un yeni yılı oluyor bu. Skyblock var. Bu dış görünüş ne böyle? Bu bana bir yerden tanıdık geliyor da. Böyle şeyler yapmasanız daha iyi olabilir. Skyblock var mı bakayım? Yok. Survival yakında. Box PvP şu an 11 oyuncu var. Sağ tıklayıp giriyorum. Evet, ilk girişi yaptım. Sağ olsun. Kasa anahtarları verdi kurucu. Setler de verdi. Çok bekledim. Kasa anahtarları için çok bekletti. Olsun, canı sağ olsun. İlk günkü ödülümü aldım. 500 F para geldi. F para sunucunun para birimi. Evet, başlangıç haritası bu şekilde. Burası PvP kapalı bölge. Normalde aşağı atlarız. Burada yukarı çıkıyorsunuz. Daha önce hiç çıkmadım. İlk defa videoda çıkacağım az sonra. Bu videoyu beğenin. Eğer bu videoya 150 beğeni gelirse burada bir video daha çekeceğim. O yüzden videoyu beğenin. Charm'la o kılıcı yok, bir şey yapamaz. Evet. Admin oyun oynuyor. Bir gezelim başlangıcı değil mi? Yemek takas var. Altın elma takas. Kasalar. Kasa mı açayım direkt? O zaman ben direkt kasa açıyorum. Benim bu arada şöyle gideyim bir Ender sandığımı bir göstereyim. İçi full dolu. Bunlar nereden geldi? Benim envantere bir sürü kaplumbağa seti gelmiş. Bunu sunucuya yeni gelen oyunculara dağıtacağım bu setleri. Evet, bu setleri de inceleyeceğim az sonra, bakalım ne özellik varmış. Şöyle alıyorum. Kasaları direkt kasa açacağım. Oyuncular gelirse veririm de çok yokmuş, veremem. Evet, altın elma güzel. Burada vs atacağım bugün. İnternetim çok kötü ya. Şimdi hatırladım ama deneyeceğim yine. İnternetim hala yok, gelmedi. Bekliyoruz. Aktif olmasını bekliyoruz. Totem kazandım. Değişik bir totemle. Totem o nerede? Aşağıdaymış, göremedim bir an. AFK kasası açıyorum. Elitra. Tak. Koruma 20. Oy kasası. Bundan da Elitra. Yine koruma 20. Set kasası. Açıyorum. O Thunder set. Bende vardı. Bir daha çıktı. Koruma 36. Keskinlik 31. Sağ tıklayınca 7 blok etraftakilere şimşek çarpar. Tamam, Thunder seti zaten var. Diğer setlerin özelliklerine bakıyoruz. Phantom seti. Keskinlik 55, koruma 60. Özelliği de 7 blok etrafındakilerin 5 saniye boyunca elitra kullanmasını kapatıyormuş. Cadı. 5 saniye bulantı veriyor. Keskinlik 27, koruma 30. Ben niye bunları tek tek gösteriyorum ya? Enderman bence en iyisi, bunu göstereceğim. Bence yok değilmiş, 49. Keskinlik 45. Bak bunun farkı daha az. Diğerlerinde bayağı fark var. Zombi seti koruma 24. Keskinlik 21. 6 saniye açlık veriyor. Ve Ghost. Koruma 27. Keskinlik 24. Ateş topu fırlatıyor. Nasıl 7 blok?
Etraftakilere mi fırlatıyor? Rastgele mi fırlatıyor? Baktığın yere değil yani. En iyisi hangisiydi şimdi? Galiba Phantom değil mi? Evet, en iyisi bu. Kaplumbağa da bayağı güçlüydü. Ama en iyisi bu galiba. Al. Olmayabilir. Ben bunu giydim. Elytra alayım. Fişek yok değil mi? Fişek vermemiş kurucu. Neyse, zaten yukarıya bizi kendi götürüyor. Orada ne var? Sunucudaki tüm setler. Evet, sadece kafaları koymuş ama. İsimleri nerede yazıyor bunların? Ama zaten belli ya. Bak bu kaplumbağa, Blaze. Zaten anlayabiliyoruz. Hep Minecraft'ta olan yaratıkların. Evet, yukarı çıkalım. 6 elma tam var. Çıkıyoruz yukarıya. Güzel. Böyle bir dünyası var. Benim kazmam yok. Bunların içinde var mı? Var. Hemen şöyle Phantom'ın kazmasını alırsam. Yok. Phantom'ın kazması yokmuş. Ya da ben körüm, envanterde göremiyorum. Bakayım, yok gibi. Neyse, bunu kullanalım. Şunları da iyi, hemen ölmeyelim. Evet. Biraz maden kazayım bakayım. Kazabiliyorum. Burada köylüleri var. Box PvP. Kutuların olduğu oyun modu, hiç oynamadıysanız daha önce. İşte ilk başlangıçta daha kötü setiniz olacak. Demir kazamayacaksınız. Taş, kömür. Bunlardan başlayacaksınız. Yavaş yavaş takas ederek buradaki köylülerden kılıcınızı, setinizi güçlendireceksiniz. Benim elitram yok. Var da fişeğim yok. Aslında para var. Yeraltı parası, güneş parası. Sunucuda paralar var. Bir gideyim ben o zaman. Warp var mı warp? Yok. O zaman şuradan direkt aşağı iniyorum. Orada ne var? Nedir gibi. Başlangıçta bir nedir var galiba. Nerede bunun? Yemek değil, altın elma değil. Burada birinciler varmış. Dur bakalım. Öldürme birinci. 444 öldürme almış. Sincap admin zaten yetkili. Biri 125.000 blok kırmış. Hasar sıralaması. Umut Baba en çok hasar veren bu. Sincap 4. sırada ama öldürmede 1. sırada. Demek ki Umut Baba'nın öldürmelerini başka bir oyuncu mu almış? Hangisi bence zırhta olabilir? Çünkü Elytra zırh diye geçebilir ya. Evet. Tamam. Bir stack yeterli olur. Hadi bir stack diye de kaldım. Başka da bir şey bakmaya gerek yok. Dur bakayım ne çarmı varmış. Totem bu. En iyisi hangisi abi? Kabus. Kuvvet 9 veriyor. Hemen alalım bundan. Belki vs atarız. Aldım. Şimdi ben envanteri boşaltamayacağım. PV var mı? Var.
Tamam, envanteri boşaltabilecekmişim. Bu ne? AFK parası. Setleri koyalım da şimdi. Aa, bu arada orada eşyalar düşüyor olabilirdi. Ben hiç dikkat etmedim mesela dünyada ilk bu az önce çıktığım yerde <laughs> şey götürüyorum ya, mouse'u götürüyorum oraya doğru. Evet. Bunu kullanacağız. Elytra takılı mı şu an? Bakayım. Tamam, bu Elytra kalsın. Bu kadar. Hadi bahçe parasını da koyayım. Tamam. Hazırım. Totemim de var. Beni götürecek şimdi yukarıya. Fırlattı. Şu an pingim garip bir şekilde iyi yani hiç gecikme yok. İnternetim düzelmedi. Gelmedi yani, bekliyoruz hala. Yazıyorum Türk Telekom'u, şu an yanıt da vermiyor Türk Telekom. Bakalım inşallah aktif edecekler altyapıyı, şu an onu bekliyoruz. Her şey hazır. Geldim. Ha, burası VIP bölgesiymiş. Giriş yapamıyoruz. Bu oyuncular nerede? Bunlar başka bir dünyada büyük ihtimal. Bak sohbette yazıyorlar sürekli. Ne yazıyor? Sincap, bu paratoneri almasınlar, gelir misin işin yoksa? Ne diyor? Korkma la, saldırmayacağım. Dur şu sincap'ı ben bir öldüreyim ya. Nerede o? Tom. Doom. Ha, slash. Koruma kapat. Gel. <laughs> Direkt kaçıyor oyuncu. 5 canı kaldı. Evet. Zombi seti varmış. Direkt sağ tıkladı. Bendeki özellik neydi? Aa, elitre kullanımını yasaklıyordu. Tam da dar alandaydı var ya, kullansaydım öldürürdüm. Aa, geri mi geldi? Dur bir fişek şeyi gördüm ben. Sen geri mi geldin? Gel. <laughs> Ne oldu? Canını fullemiş de gelmiş ya. Nerede bu sincap, neredesin? Sincap neredesin? Ben seninle dövüşmem. Tuğum gitti kral, benimle dövüşmeyecekmiş. Şuraya bir gidelim bakalım ne var burada. Burası da kapalı. Ha dur, savaştayım diye. Oyuk dünya. Arkadaş gelecek. Oo, ne oldu? Karanlık oldu ekran. Sadece ilerle. Abi çok iyi ya, harbi diyorum. Bak bu çok iyi bir şey. Bu sunucu özel. İyi yapmışlar, beğendim. Oyuk dünya ama burada eşyalar düşüyor mu düşmüyor mu hiç belli değil. Bir sorun varsa ilgilenebilirim. VS gel. <laughs> Direkt VS çağırıyorum ya. Evet, geri döndük. Şurası neymiş? Oyuk dünyayı gördük. Arena. Kim bu? Oyuncu mu diyor? Dur bakayım bir. <laughs> O da yukarı bakıyor ya. <laughs> Aynı. Onda Thunder seti var. Benden daha güçlü. Neredesin? Ne bu? Kuru kafam bu. Okey. Aha geldi gel. Çıkamıyorum ki oraya. Dur bir altı yiyelim mi?
7 canı kaldı bile. Nereye gittin gel. Göremiyorum ki ya. Düz düz bir yer yok mu gel. Şu oyuncuyu bir öldürelim dur. Evet, bir oyuncuyu öldürdüm sonunda. Buradaki madenleri almışlar. Thunder koruma 36. 6'ya mı 7'ye? Ben de yerim. Lan öldüm direkt. Ha, set yoktur. Seti giy tamam. Totem gitti. Lan uçamıyorum. Uçtum uçtum. Ne oldu nasıl ya? Sende Blaze seti çok mu güçlü? Totemimi kırdı. Bir gideceğim. Savaş sürem dur 5 saniye kaldı. Biraz uçayım da vuramaz. Bir oyuncu geliyor arkamdan. Gir. Blaze seti var. Çok mu güçlü o? Nerede? PVD doğru. Koruma 45. Keskinlik 41. Bendeki daha güçlü. Ama onun hiç canı gitmedi. Hala 10'du canı. O bana bir vurdu. Öldüm. Nasıl oldu ya? Ölmedim de yani. Totem kırıldı. Bak şu an o bu kadar vursa ölmüştüm. Öldüm. Öldürdüm. <laughs> Çok zor abi. VS'ler çok zor. Umarım kayıtta sorun yoktur. Kodlama aşırı yüklendi diyor. İnşallah kayıtta sorun yoktur. KD2 yaptık yeter. Zirvede bırakıyorum. Beğenirseniz devamı gelecek. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.